Bonjour à tous, bienvenue à la chaîne du département de géologie de l'Université Kocaeli. Nous sommes avec mon cher ami Kalilou. Salut Kalilou.
Salut Emir, comment tu vas?
Ah, ça va bien, et, et toi?
Oui, je vais bien, je suis à l'école, tout va bien.
Abi istersen Türkçe devam edelim. Ee, kanalın takipçileri Fransızca bilmiyor olabilir. Ee, herkese merhabalar. Kocaeli Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşım Kalilou ile beraberiz.
Hoş bulduk.
Kalilou selam.
Aleykümselam, nasılsın be Emir?
<laughs> Sağ ol, iyiyim. Abi ne yapıyorsun, ne ediyorsun?
İyiyim, üniversitedeyim. Yani bu pandemiden dolayı evde kalmak zorundayız. Her şey yolda.
Ee, seni biraz tanıyabilir miyiz? Kanalımızın izleyicilerine kendini tanıtmak ister misin?
Benim adım Kalilou Adama Diarra, Mali'den geliyorum. Mali, Mali Batı Afrika bir ülke. iki bin on dörtten beri e, jeoloji maden e, yatakları e, yapmaktayım. Kocaeli Mühendislik Jeoloji bölümünde. Yani her şey iyi gidiyor şu an.
Abi peki e, Mali'den buraya doktora yapmaya geldin sen değil mi? Doğru, doğru biliyorum.
Evet, doktora yapmak için geldim.
E, doktora için Kocaeli Üniversitesi'ni niye tercih ettin? Nereden geldi aklına?
Niye? Çünkü ben iki bin onda daha şey, o zaman da Türkiye daha iyi tan tanıma, tanımıyorum, tanımıyorum o zaman da. Mali'de Türk jeologlar geldi. Yani altın arama falan yapıyorlar. Maden mühendisler var, jeologlar var, ya maden yatakları jeologlar var, jeologlar. Orada beraber çalıştık. Sonra bana dedi ki Türkiye'ye gelebilirsin yani okumak için, doktora yapmak için falan. Ben dedim tamam ama şu an o zaman da çok işim var yani bir şirket ile çalışıyorum falan. Sonra e, e, internette Türk bursları program gördüm. Dedim ki aa bu arada bu güzel bir şey olabilir. Çünkü Türkiye'yi çok seviyorum, çok gelmek isterim falan. Sonra başvuru yaptım e, burslu olarak. İkinci, birinci etap geçtim. Sonra mülakat yaptım. Sonra mülakattan sonra burs kazandım. Ve üniversite tercih yapmak zorunda değildim. İstanbul Üniversitesi tercih ettim. Kocaeli ve Ankara. Kocaeli Üniversitesi benim ikinci tercih. Sonra E, sonuç çıktıktan sonra bana Kocaeli attılar.
Hı.
E, geldiğimde Kocaeli görünce çok memnunum. Yani yaşam kalite çok güzel. Yani çok memnunum şu an.
Peki e, eğitim süresince neler yaşadın abi öğrenci olarak? Nasıl bir hayat var Kocaeli Üniversitesi'nde? Sen e, başka bir ülkeden geliyorsun, bir de doktora e, yapmaya geliyorsun. Yani lisans öğrencisinden de sonra, daha sonra geliyorsun. Nasıl bir deneyimdi burada okumak?
Ben ilk şaşırtan şey, yani ilk sürprizim, yani üniversitede hocalar çok relax, yani bizimki gibi değil yani. Çok relax, yani herkes ile konuşabilirsin. Bizimkiler bir duvar gibi sanki, yani o kadar saygı falan var öğrenciler, yani hocalar konuşmak için randevu al almak lazım falan falan. Burada öyle bir şey değil yani. O, hocalar yani ile konuşmak kolay, çok yardım oluyorlar. O benim ilk yani e, sürprizim, çok güzel bir sürpriz de oldu. Yani istediğin şey, eğer bir soru varsa onun yanına gidiyorsun, hemen yardımcı oluyorlar. Ve hatta tez konumu seçmek için yani bütün bölüm bana beni yardım etti, ya bu yapabilirsin. Bir kafamda bir şey vardı ama onu e, düzenlemek için bana ne kadar e, yardım ettiler. O çok iyi bir şey yani. O yani Kocaeli seçmek için memnunum.
Peki e, biraz işinden bahsedelim. E, maden yataklarında ne yapıyorsun abi sen? Bir e, jeoloji mühendisi maden yataklarında nasıl çalışır, neler yapar?
Jeoloji mühendisler şey e, maden yatakları e, metalla ilgili e, e, çalışıyorlar. Yani metal, değerli metaller, bazı metal, nadir toprak elementleri, e, altın, yani e, önce e, genel jeologlar gidiyorlar, harita yapıyorlar. Haritadan sonra biz harita bakarak değerlendirme yapıyoruz. Hangi yapılar altın taşınabilir, nadir toprak elementler taşınabilir, bazı elementler bakır, e, bakır gibi, kurşun gibi bir taşınabilir. Ona göre biz e, jeokimya program yapıyoruz. Yani gidiyoruz damarlardan ya da derelerden numune alıyoruz. Analizden sonra bir yeni harita, jeoloji harita üstünde ulaştırıyoruz, e, yapıyoruz. Ondan sonra yani e, jeokimya daha büyük alanda jeokimya program yapıyoruz. Sonra seri sondajlar, sonra e, e, rezerv tespit ediyoruz. E, ve sonra ma maden mühendisler şey e, veriyoruz, yani bütün veriler veriyoruz. Yani jeoloji ma maden yatakları as, aslı e, yani çalışmak bu. Yani değerli mineral bulmak.
Hı hı. Sen de araziye çıkıp değerli mineral buluyorsun. Peki e, nerelerde arazi yaptın abi?
Evet.
Sadece Türkiye'de mi çalıştın yoksa farklı yerlerde de, de arazi yaptın mı?
Ben Türkiye gelmeden önce e, Batı Afrika çalıştım. E, kendi memlekette. Çünkü Mali altın, altın üretilen bir ülke. Şu an e, üçüncü, dördüncü sırada geliyor. Güney Afrika, Güney Afrika'dan sonra Gana, e, sonra e, şey var, Tanzanya ve sonra Mali var. Öyle bir sıralama var. Biz dördüncü sırada geliyor. altmış ton senelik üretiliyor. O zaman biz, ben Mali'deyken Mali'de araştırma yaptım. Altın araştırma, çoğunlukla ara, altın araştırma, sadece altın, başka mineral ara, e, aramıyordum. Mali'den sonra Senegal'a gittim. Senegal, e, sonra e, Orta Afrika gittim. Orta Afrika Cumhuriyet var. Orada bir, bir Türk şirket orada çalışıyor, Kamaş Maden. Orada araştırma yapıyoruz. Bizim Rusya bin kilometre karelik bir alanımız var. Elmas ve altın araştırma yapıyor. O da bir Türk şirket o zaman da çalışıyor. Orta Afrika'dan sonra Türkiye birçok yerde gezdim. Yani daha doğrusu nerelere gitmedim Türkiye'de. <laughs> Karadeniz, Akdeniz tarafında, İç Anadolu. Ben her yerde gittim. Sonra e, Güney Amerika'da gittim, araştırma yaptım. Yani jeoloji, maden yatakları, metalla ilgili çok imkanlar var. Yani çok şirketler, tecrübe insanlar ve genç jeologlar arıyorlar. Eğer gezmek seviyorsun, çok gezebilirsin yani. Çok tavsiye ediyorum. Özellikle Türkiye'de baş, e, diğer ülkeye nazaran mesela Afrika'da yoksa e, Kanada'da Türkiye şu an maden e, yataklarla ilgili o kadar iş var ki Türkiye bağımsızlık almak lazım. Yani yurt dışında metal almak falan, rafine etmek falan. Keşke Türkiye e, yapmaksa daha iyi. Bu yüzden yani bu maden yatakları bölüm çok iyi. Tavsiye ediyorum. Çünkü gelecekte nadir toprak elementler şu an herkes onun peşinde. O da Türkiye büyük bir potansiyel var. E, bor var. Bor yanında lityum var. Lityum yanında neler neler var. E, toryum da var. Neler var. Bu yüzden bence gelecekte o bölümde çok iş olacağını düşünüyorum.
Abi tekrar çok teşekkür ederiz katkılarından dolayı.
Rica ederim.
Arkadaşlar Kalilou'dan gerekli bilgileri aldınız sizleri. Jeoloji Mühendisliği bölümünde bekliyoruz okumak için. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'da ve Twitter'da da takip edebilirsiniz. Kocaeli Jeoloji hesaplarından. Gelin beraber keşfedelim.